Yaklaşık dört aydır liglerin başlamasını bekleyen, antrenmanlarını e, sürekli yapan bir ekip olarak müsabakaların başlama tarihini bekliyoruz. Çok güzel bir ortamda müsabakaların başlaması için sabırsızlıkla e, çok e, iyi bir oyuncu grubuyla antrenman yapıyoruz, çalışıyoruz. Haftanın beş günü sürekli antrenmanlarımız burada devam ediyor. Transfer çalışmalarımız devam ediyor. Müsabakaların da başlama tarihinin açıklanmasıyla beraber hep söylediğimiz bir hedef var. O hedef de bu takımın bu sene profesyonel liglere, hak ettiği liglere inşallah e, çıkması. E, onun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, çalışmalarımız e, birçoğu tabii ki önce fiziksel, kondisyonel e, özelliklerle ilgili çalışmalarla geçti. Şimdi biraz daha sahada takımımızın e, teknik taktik antrenmanlarını gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi yani önümüze e, açıklanacak tarihi sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdi ben buraya geldiğim günden beri söylüyorum. Aliağaspor Futbol Kulübü ikinci lig kulüplerinin birçoğunda olmayan imkanlara sahip. Antrenman imkanları, tesisteki imkanlarımız, beslenme imkanlarımız birçok profesyonel kulübe e, nasip olmayacak kadar iyi durumda. Ben her konuşmamızda söylüyorum. Belediye Başkanımız Sayın Serkan Acar, Kulüp Başkanımız Kamil Önal ve yöneticilerimiz Turgay Bey, Sportif Direktörümüz Burak Akyıldız, Murat Bey gerçekten çok iyi bir ortam hazırlamış durumdalar. Biz bu ortamın içerisinde performansımızı ve verimimizi çok daha yukarılara taşıyabiliyoruz. İşte yani hep e, dönüp dolaşıp aynı şeyi söylüyorum. Müsabakaların başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz.